Dananın kuyruğu bu hafta kopacak. Kimse burada ben tahtımı yaptım diye bakmasın.
Hadi yavrum.
Ya ağzımı niye tıkıyorsun?
Annem, güzelim ye bunu ye.
Şeye gireceğim ben.
İki kere eksi iki aldın ya, kadın unutma diye sana yedirmiş o cevizi.
Anne ne yapıyorsun?
Seni güzel görmek için kızım.
Ben mi? Martılarım.
Yapma bu hataları aşkım ya.
Bağırmana gerek yok.
Bir puan iki puan çok şey değiştiriyor.
Haksızlık yapanları alkışlıyorum. Teşekkürler.
Ayten benim evimde yemek yapmadı.
Kötü yemek yapıp bu kadar uzun süre kalabilen hiç kimse olmadı.
Kayınvalidesi yapmış, Ayten yemiş.
Şok bir haber veriyorum size. Gerçekten şok olacaksınız.
Gelinim Mutfakta yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal D'de.